Adem abi kolay gelsin.
Teşekkürler abicim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Şükür abi, sizler nasılsınız?
Sağ olasın abi, ben deyim. Nasıl gidiyor işler?
Abi işlerimiz Allah bereket versin. Piyasamız biraz durgun olsa da işlerimiz güzel.
Allah utandırmasın abi, daim olsun.
Sağ olasın.
Peki abi, cağ kebabından biraz bahsedelim.
Hemen başlayalım.
Nasıl başladın? Nasıl oldu?
Yıllardır bu işin içindeyiz.
Hı hı.
Çocukluğumuzdan gelerek yapmaya başladık. Ustalarımız en ince ayrıntıya kadar her şeyi öğretti bize.
Hı hı.
Sadece kuzu etiyle yapıyoruz. Bir gün önceden marine ediyoruz. Etimizi dinlendiriyoruz.
Hı hı.
yirmi saat olmadan kesinlikle takmıyoruz.
Peki sadece kuzu eti mi abi? Dana eti karıştırmıyor mu?
Sadece kuzu eti, dana eti kullanmıyoruz.
Ya başka yerlere de çünkü cağ kebabı yiyor. Soruyorum, adam söylüyor yani dana eti de kullanıyoruz.
Yo, yo. Yani gerçek cağ kebabı ya oğlak etiyle yapılır ya kuzu etiyle yapılır. İzmir'de oğlak etini fazla sevmedikleri için biz kuzu eti kullanıyoruz.
Hı hı. Zaten abi maşallahım var. Göbeğinden belli kuzuyu çok sevdiğini.
Evet. <laughs> Sağ olasın.
<laughs> İnşallah daha iyi olur abi ya. Ama böyle kilo sana yakışıyor yalnız ha. Kilo sana şöyle tatlı gö...
Abi hiç vermedik ki, kendimizi bildik bileli böyleyiz. Yüzün altına düşmedik.
Ama tat... O olsun, tatlı görünüyor abi.
Sağ olasın.
Yakışmış yani. Şimdi abi bunun bir de tatar usulü var. Bir de tam pişmiş var değil mi? Tatar usulü dediğimiz biraz daha çiğ olan mı abi?
Biraz çiğ, sulu kalıyor.
Yarı pişmiş mi?
İç tarafı fazla pişmemiş.
Hı hı.
Böyle pembe kıvamında oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, genelde İzmir insanı bu tarzı sevmez. İzmir insanı çok pişmiş sever ama Erzurumlar ve Doğu kökenliler eti sulu sever.
Anladım. Sulu olacak değil mi?
Biz de yavaş yavaş alıştırmaya, sevdirmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Tattırdığımız her insan artık fikrini değiştirip o şekilde yemeye başladı.
Yani Tatar usulü değil mi abi dediğimiz, onu bu şekilde alıştırmaya başlarız.
Aynen.
Yani tepkiler o zaman iyi mi abi İzmir'in halkında?
Abi her geçen gün tepkilerimiz çok iyi.
Oo, çok da güzel abi.
Sağ olasın.
Peki abi e, marinasından biraz bahsedelim. Kuzu eti dedik de nasıl hazırlıyoruz?
Ee, çok ince açmıyoruz etimizi.
Hı hı.
Orta kalınlıkta açıyoruz. Soğan, karabiber, tuzla marine ediyoruz.
Hı hı.
Tabii bunların oranları var.
Tabii tabii.
Kilo başına yaklaşık seksen ile yüz gram arası soğan.
Olmazsa olmaz etin.
Yaklaşık on beş ile yirmi gram arası tuz ve karabiber ilave ediyoruz. Yaklaşık yirmi saat boyunca etimizi dinlendiriyoruz.
Ne diyorsun? yirmi saat.
yirmi saat sonra takıyoruz ve etimiz bıçağı gördüğü anda kesilmeye başlıyor.
Abi yirmi saat ne demek ya?
Bıçağı değirmemiz yetiyor.
Hı hı. O zaman gösterelim abi.
Hemen.
Kesime şeklini şöyle. yirmi saat çok uzun bir süre abi. Dağılmaz mı?
Abi tuzu, karabiberi ve soğanını içine alması gerekiyor.
Bu da ayrıca ustalık isteyen bir şey zaten. İş burada bitiyor.
Aynen abi. Öncelikle sıcağa dayanman lazım.
Allah yardımcınız olsun.
Bilerek kalın kestirdim.
Bu şekilde oluyor değil mi?
Aynen abi.
Peki Adem abi bir de bu cağ dedim şişin ismi değil mi cağ? Bir de ondan gösterelim abi.
Hemen. Şişimiz bu oluyor.
Bu cağ dediğimiz bu değil mi abi?
Evet.
Hı hı. Onu da gösterelim. Bir de şeyden bahsedelim abi. Burası saat kaçta açılıyor? Kaça kadar hizmet sürüyor? Kaçta hazır oluyor?
Abi saat on bir buçukta etimiz hazır oluyor.
Hı hı.
Yaklaşık saat beş, beş buçukta da cağ kebabımız bitmiş oluyor.
Hı hı.
Günlük yirmi beş kilonun altına takmıyoruz. Bugün taktığımız cağ kebabı yirmi yedi kilo.
Hı hı.
Ee, saat beş, beş buçuk arası etimiz bitecek.
İnşallah abi.
Bu tek porsiyon dediğimiz abi. Şu anda yaptığın tek porsiyon mu olacak? Bir göster hem de.
Bu tek şiş oluyor.
Hı hı. Evet. Kaç gram abi ortalama?
Genelde cağ kebabı bu şekilde yenir.
Yani e, Tatar usulü dediğimiz bu mu abi?
Aynen bu. Ama bizim İzmir, e, İzmir'deki arkadaşlarımız bu şekilde sevmiyor.
Hı hı.
O yüzden altını hafif bir kızartıyoruz bunun üstünde.
Tatar'ı istemeyenler için değil mi bu?
Aynen.
Tam pişmiş isteyenler için. Hı hı. Peki e, cağ kebabından başka ne var abi burada?
Cağ kebabından başka Adana'mız var. Adana'mız dana etinden değil, kuzu döş ve dana karışık kuyruk yağıyla beraber yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, şöyle göstereyim size.
Görelim. Çoğu yer dana etiyle yapıyor abi. Çünkü İzmir'in halkına kuzu eti fazla hitap etmediği için burada iyi kuzu etisi.
Yok yok. Kuzu ve dana. Yaklaşık yüz kırk gram takılı bunun içinde.
Hı hı. Başka? Kanat.
Kanat, kiloyla kanat, porsiyon kanat.
Güzel. Ama yine de buranın baş tacı cağ kebabı değil mi abi?
Evet, cağ kebabı.
Baş tacı cağ kebabı. Hemen ne yaptın? Attın onu da kızarttın. Görelim son halini. İşte budur. Budur işte. Peki abi buranın açık adresini söyleyelim. Bizi izleyenler, buraya gelmek isteyenler.
Hemen.
Tamam Bornova'dayız ama Bornova neresindeyiz?
Bornova Hükümet Konağı'nın yanı.
Hükümet konağın yanı. Bu kadar açık adres yani. Bu kadar kolay.
Aynen bu kadar açık. yüzde yüz cağ kebabı dediklerinde herkes rahat bir şekilde bulabilir.
Anladım. Peki abi fiyatlardan bahsedelim. Tek porsiyon cağ kebabı olursa ne kadar?
Hemen dürümle başlayayım size.
Tabii.
Dürüm cağ kebabı ve yarım cağ kebabı. İçlerine yetmiş beşer gram et koyuyoruz. Domatesi ve soğanıyla beraber şu anda otuz T L.
Tamam.
Porsiyonumuza yüz on gram, yüz on beş gram arası et koyuyoruz. Yanında sumaklı soğanı, domatesiyle beraber elli T L. Salatası ikramımız.
Kebap ne kadar porsiyonu?
Hemen söyleyeyim. Adana dürüm, Adana dürümün fiyatı otuz T L.
Hı hı.
Adana porsiyonun fiyatı da elli T L. yüz kırk gram Adana veriyoruz.
Evet. Peki hı hı.
Yanında közlenmiş domates, soğanı hepsi ikram.
Güzel. Peki abi odunlar dikkatimi çekti. Ne odunu kullanıyoruz?
Meşe odunu kullanıyoruz.
Hı hı. Önemli olan bu mu? Yani meşe mi olması lazım Adem abi?
Tabii meşe. Meşe çok önemli. Çabuk geçmez. İçin için yanar.
Hı hı.
Çok yüksek ateş vermez.
Hı hı.
Çağı istediğimiz gibi pişirir.
Tamam o zaman ben de senden pek porsiyon bir cağ kebabı istiyorum.
Hemen hazırlıyorum.
Hemen hazırlanışını da gösterelim.
Tamamdır.
Hemen ne yaptın ilk önce? Tabak geldi. Tabağın içine ilk önce soğanı bırakıyorsun. Sonra domatesini. Bir de Adem abi ekmeğin açık halini görebilir miyiz?
Tabii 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 tabii.
Çünkü dikkatimi çekti. İzleyenler de görsün. O iyiymiş. İyi doyurucu olur o. Ha, gramla mı veriyorsunuz abi?
Tabii tabii tabii. yüz on gram yüz on beş gram arası et veriyoruz.
Oo. Ha, göz kararı değil yani.
Yok, kesinlikle değil.
Şöyle bırakıyoruz. Kaç gram olması lazım demiştik?
doksan iki, yüz on gram yüz on beş gram arası veriyoruz.
Tamam. Geldi bile. Elin artık terazi gibi olmuş senin ya.
Tamamdır. Aynen abicim.
Közlenmiş biber mi geliyor?
Evet.
Adem abi olay bu mudur abi?
Abi olay budur. Bunu yiyeceksin, sonra yanında yatacaksın.
Aynen abi. Yanına bir de közlenmiş biberi gelecek, bu kadar değil mi?
Közlenmiş biri. Bir de masaya salata ikramımız var.
Hı hı. Abi teşekkür ettim, ellerine kollarına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Arkadaşlar şimdi geldik en güzel zamana, en keyifli zamana. Bornova'dayız, yüzde yüz cağ kebaptayız. Adem Usta sağ olsun kendi elleriyle güzel bir böyle bir cağ kebabı hazırladı. Ellere dert görmesin. Yanında hemen lavaş ekmeği geliyor. Ee, hemen marula karışık bir salatası geliyor. Sumaklı soğanı domatesi yanında. Ee, önemli, en büyük özelliği dana eti yok arkadaşlar. Sadece kuzu eti. Şimdi müsaadenizle. Bismillah. Et lezzetli. Etin lezzetini geçin. Yani o kadar güzel kıvamında pişirmiş ki ağzınıza aldığınız anda zaten dağılıyor. Güzel. Gerçekten çok çok iyi. Bakın iyi demiyorum. Çok çok iyi. Buraya geldiğiniz zaman zaten yorumlara ekleme şansınız var. Eklerseniz yanılmayacağınızı biliyorum çünkü. Bir de beğenmediğim videoları zaten yayınlamıyorum. Beğendiğim için yayınlıyorum. Pişman olmayacağınız yerlerden bahsediyorum size. yüzde yüz cağ kebaptayız, Bornova'dayız. Abi etin kötü olma şansı yok zaten ya. Baksana mübarek saat beşte de gidiyor, altıda da gidiyor, öğlen de gidiyor, akşam da gidiyor. Güzel, gelmenizi tavsiye ederim. Aşağıda beğen butonu var, abone butonu var. Desteklerinizi bekliyorum. Artık müsaadenizle ben yemeğe devam edeceğim. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıcakla.